Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine Brawl Stars'tayız. Bu arada arkadaşlar, size bir haber vermek istiyorum. Ben dün öbür gün Lily'yi açtım. Hatta 6 rütbe yaptım, neredeyse 7 rütbe olacak. Şimdi etkinliklerde Brawl Stars şampiyonasını gördüm, girdim. Az önce bir bu videoyu çekiyordum ama bir böyle konuşma sıkıntısı oldu. Sonra çıktım, onu kapattım ve yeni video açtım arkadaşlar. O yüzden orada yenildik. Elmasla devam edebilirsem eder miyim pek bilmiyorum arkadaşlar. Büyük ihtimal elmas vererek devam edebilirsem etmem herhalde. Elmasımı biriktiriyorum çünkü. Kostüm almak istiyorum. O almak istediğim kostüm de Mega Mortis arkadaşlar. Belki birçok kişi Mega Mortis almak istiyordur. Benim gibi. Hoş geldin. Of. Üf. Ay. Ya hayır ya. Sandy'de hiper şarj mı var? Gelmişti galiba. Çok güzel oyaladım. Ne oluyor burada? Yes, çok güzel. Destansı 100 kredi. Şu an gelmeseydi daha iyi olurdu da. Keşke bir kenarda biriktirebilsek de almasak arkadaşlar. Draco gelecek. O zaman alırdık. Tekrar bir girelim maça. Bu arada arkadaşlar, ben bir iki gün önce aldım ama hemen Lily görevi geldi. Onu daha sonra belki yaparız. Bu arada daha önceki videolarda söylediğim gibi canlı yayın açmayı düşünüyorum ama biraz kişi sayısının artması gerekiyor arkadaşlar, abonelerin. Mesela beni 100 kişi izliyordur. 10 kişi abone oluyordur. Ben anlayamam arkadaşlar. Abone olup göstermeniz lazım. Bu sayede bir canlı yayın gelebilir belki ileride arkadaşlar. Duruma göre bakacağız.
Yok artık. 5-0 öndeler. Hayır. Bir an hareket edemedim gibi oldu arkadaşlar. Hemen almam lazım birini. Hayır ya. Hayır. Çok güzel. Çok güzel. Ya of. O Spike'ın hiper şarjı var ya. Bitiriyor ya. Nita da aşırı hızlı geliyor. Hepsinde hiper şarj var bunların ya. Bir tek bende mi hiper şarj yok? Ha doğru, bende de var. Bir tek Bibi'de mi yok? Ne? Ben kazanıyor sandım arkadaşlar bir an. En son sanki bize sayım başlamıştı. Neyse, yapacak bir şey yok. Haritaya bakalım bir tekrar. Lily deneyeceğim arkadaşlar bu sefer. Bu arada arkadaşlar şey oldu. Eş oyundan geçici bir süreliğine kaldırıldı. Herhalde bir duelloya girince bug oluyordu. Onu çözmeye çalışıyorlar, o hatayı. Of, iki tarafta aynı. İki elmas bir boş. Yani. Hayır ya. Ama Rosa'ya ışınlansam da vurur ki o. Rahat bir şekilde. Oto vuruşta. Hayır ya. Kim şey yapıyor beni? Sersemletiyor.
Ya sen de elmas da. Değil mi? Yetişmedi. Hayır. Olmaz. Olmaz, olamaz. Gir girsin şunu. Ya of. Çok fena yenildik. Neyse arkadaşlar, biz artık bir şansımız mı kaldı? O şansımız bitince görevlere geçelim. Bitirmeye yakınım ben. Bugün burası biter arkadaşlar. Bir efsanevi star drop yaparız artık. Son şansımı deniyorum arkadaşlar. Leon olsun geldi. Bir an çalıya girerim. Uzaktan tararım falan diye. Alır mıyım ya? Ya. Alırım, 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 alırım. Alamadım ya. Gel gel. Bir an düşündüm ben de Leon'un hiper şarjı mı varmış? Mücadele oynadığımız aklıma geldi.
Hiper şarjı doldurup öyle falan yapayım dedim mi? Bu beni yer ama ya. Şimdi hiper şarjı artı ulti. Kaç almadım. Diyeceğim. Aa, aa, hayır. Kaç. Adam ya. Adam ya. Çok güzel. Çok güzel. Bu arada artık mücadeleye devam edebiliyoruz yani. Bir hakkımız kalmıştı. Kazanınca devam edebileceğiz. Yumurtalar da gidince benim artık böyle canım çok sıkıldı böyle arkadaşlar. Yani böyle şak şuk yumurta açıyorduk. Şimdi gitti yumurtalar geri. Can sıkıcı oldu oyun biraz. Kötü oldu. Squad Busters oynadınız mı hiç bu arada arkadaşlar? Ben zaten kayıt yaptırmıştım, oynadım. Çok yani gayet güzel bence. Aa, bir an en soldakini destansı gibi bir şey sandıydım da böyle, aman gizemli işte arkadaşlar. Ya ben 3 ve 1 mi atacağım? 2 3 Kaç abi? Ya ben aa, çok iyi oynuyor. Efsanevi yapmış adam. Çok güzel. Ne ara Jessie hiper şarjını doldurdu?
Hayır ya. Çok zor düşmanlardı. Colt olduğunu unuttum ben karşıda. <clears throat> Ne olduğunu anlamadım ya. Elmas verilmiyormuş zaten arkadaşlar. Harita güzelse Lily oynanır da. Gider mi ki? Arkadaşlar sizce Draco mu daha iyi yoksa Lily mi? Yorumlar açık olacak da. Draco geldi. Karşıya. İki yükle başladık, güzel. Korktuğum an aksesuara basabilirim. Allah! Yok artık ama ya. Arkadaşlar, Kit çok güçlü. En azından eksi yemedik. Yine Kit var ya. Vurmasın diye şey yaptım da. En azından rahat bir şekilde aldık. Of, kitler yine beni bulacak. Allahu Ekber. Nasıl kaçtım oradan bilmiyorum. Ya ultimin dolmaya başlamasından anlamıştım.
Hayır. Hayır ya. Nasıl bildi burada olduğumu? Vay. Abi. Hayır ya. Çok güçlüler. Ne diyeyim yani daha. Lily kasayım diyorum. Üçüncü oldum. Nasıl oynayalım o zaman ya? Cidden daha kolay düşman gelecekmiş gibi geliyor, hissediyor. Evet, çok kolay düşmanlar geldi. <laughs>
Try some snake oil extract.
Oğlum adamın sonuncu olduk ya. Of. Son bir maç daha atacağım arkadaşlar. Hayır ya, yine Kit ya. Of. Kit çok güçlü ya. Tuttu mu yakasından bırakmıyor adamı. Neyse arkadaşlar, bu videoda böyle oldu artık. Kazanamadık da doğru düzgün. Kendinize iyi bakın. Hatta kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.